O ne?
Evet, bugün hangi konuyu tartışıyoruz?
Tartışıyor. Hala önce bir hastalığını geçsin. Neyi tartışıyor?
Evet, çok konuşursam daha kötü olur. O yüzden en iyisi konuşmayayım. Ama bu tarz bence sohbet videoları çekiyorum.
Her gün arabada yola mı çıkacaksın?
Hayır da yani arada yani. Araba sohbetleri serisi.
Araba sohbetleri bir. Bir Gaziantep Hastanesi. Ondan sonraki hangisi?
Neyse. Ben mercimek aldım. Eşim ezogelin içmek istiyordu bayağıdır, bana yap diye dedim. Sen ezogelin iç bakayım nasılmış tadı, beğenirsen. Bakacağız yani, söz de vermeyelim de. <laughs> Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Bir şey zannediyorum şu an.
Ha,
Bu arada ben hala hastayım. Bir ay içerisinde üç kere serum yedim, iki kere iğne yedim. Bir sürü antibiyotik bitirdim. Yine hastayım. Yapacak bir şey yok. Bu arada biz nereye gidiyoruz? Milletin ısrarla göz hastanesine gidin derken dünya göze bizim Liv Hospital'a gitmemiz. Gözüme baktıracağım inşallah. Göz muayenesi yaptıracağım. Allah izin verirse gözlüklerimden kurtulmak istiyorum. Dün o kadar komik bir şey oldu ki bir tane kafeye gittim. Kafenin de içinde sigara içmek yasak, nargile içmek de yasak. Ve hani içeri girdim, bir duman yani böyle bir sis perdesi gibi sanki, dedim burada yasak değil mi, nasıl içmişler falan. Sonra gözümü bir hareket ettirdim, gözlüğüm buğuluymuş. Buhar oradanmış yani. <laughs> Bu kadar gerçekçi düşün. Dedim ki yeter artık, ben sürekli gözlükle mi uğraşacağım? Değil mi?
evet.
<laughs>
Yani nasıl olur ki? Sen öyle gördün. Keşke nargile kafeye gittiğini düşünseydin daha daha kârlı.
Evet, evet. Neyse zaten doktor karar verecek. Gözümün yapısı uygun mu değil mi? Bayağı bir lazer yöntemleri falan varmış herhalde. Bazıları hemen iyileşiyormuş. Bazıları işte bir ay, iki ay falan sürüyormuş. Bakalım doktor ne diyecek, ona bakacağız tabii ki. Ona göre hareket edeceğiz. Hayırlısı olsun. Ben de dedim bugün bize eşlik edin. Bir vlog çekeyim. Takılalım birlikte. Size gezdireceğim.
Arkadaşlar hastaneden çıktım. Ee, belli göz taraması işlemleri vesaire oldu. Bir damla damlattılar. Onun ardından tekrar bir şey teste girdim. No touch lazere karar verdik doktorla beraber. Bu cuma ya da sonraki hafta cumaya niyetimiz var. E, tamamen temassız bir lazermiş. Diğer lazeri daha söyledi. O da çabuk iyileşiyormuş ama onda temas varmış. Hani gözü tutan bir şey falan. Ben de biraz panik bir olduğum için olmaz dedi. Bakalım yani. O doktor çok ilgiliydi bu arada. Mehmet Fatih miydi adamın adı? Ee, Leo Hospital'da Mehmet Fatih Hoca. Sağ olsun. Fiyatlarda da memurluktan dolayı vesaire indirim olayları varmış. Bakalım inşallah sonucu da güzel olur. Gözlerim şu an yakını göremiyorum. Damladan dolayıymış. Yazıları okuyamıyorum. Ee, bir yirmi dört saatlik şeyi varmış, geçermiş. Ee, bir de kızarmaya başladı. Bayağı yandı zaten. Ama toparlayacağım inşallah. Şimdi arkadaşımın yanına gidiyorum Antep'teki. Burada üniversiteden bir arkadaşım vardı ilahiyattan. Onun yanına gideceğiz inşallah şimdi. Arkadaşımın bebeği için ufak bir hediye aldım burada.
Gel atalım bakalım.
Arkadaşlar saat şu an altıya geliyor galiba, değil mi?
Beş.
Yok, beş on altıymış. Göz doktorundan çıktık. Lazer konusunda. Bundan bahsetmiştim bence de bir önceki videoda. <laughs> Hiç hatırlamıyorum, kafam gitti. Çok hasta olduğum için. Arkadaşıma gittik. Ee, biraz oturduk, yedik içtik sağ olsun. Sonra çıktık. Yoldayız şimdi. Suruç'a girmek üzereyiz zaten. O, o kadar hastayım ki gözlerimde ağlıyorum resmen. Ama hayırlısı. Okula gidemeyeceğim yarın bundan dolayı. Biraz dinlenmem gerekiyor. Belki bir tane daha iğne yaptırır mıyım? Kötüleşirsem yaptırabilirim. Allah sonumuzu hayretsin. Başka video çekmem büyük ihtimalle bu kapanış videosu olacak. Ee, izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Klasik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.